Belki de video direkt buradan başlar.
Şey diyormuş, üç saat. <laughs>
Vi- video buradan başlar.
Ee,
Hayır Gülsüm. Bir yıl artı üç saat.
bir yıl artı üç saat, evet.
Tamam. Olaylar hangi?
Olaylar nasıl gelişti? Öncelikle e, benim...
Hı. Şöyle şu karakterden çık, güzel insan gibi konuş.
<laughs> Ama dur, önce bu karaktere girmem lazım ki.
Tamam, ne yapıyorsanız yapın.
Ha, tamam. Öncelikle benim e, buraya gelmemde emekleri olan e, Müge Hanım'a <laughs> e, teşviklerinden ve anlatım tarzların, anlatım hikayelerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Ben zeytin yiyeceğim. <laughs>
Alo. Bu videoyu göremeyecek ama olsun.
Belki görer.
Hı?
Belki görer.
E, fark etmez.
Zeytin çok.
Sonuçta onun teşvikiyle. Yani teşviki değil de onun e, ne derler aslında ona?
Onun yolda yürürken fark etmeden bir taşa tekme attı ve bizi buraya kadar sürükledi bu yol. Yani kelebek etkisi düşün.
Evet, kelebek.
Geldi yanında bir tane böyle bir konuşası geldi sana.
Aynen.
Konuştu ve biz buradayız.
Aynen öyle.
Kelebek etkisi var. O, o gün sana Gülsüm gri pasaport
Kelebek etkisi. Aslında nasıl oldu? Ben gece şöyle ilkten başlayalım.
kesti bile ya.
Şimdi ben gecede kavga ettim. Dur başlıyorum.
Başla sana anlatırım. Sonra ben yolum çok uzun zaten. Sen anlat.
Senin yolun çok uzun. Ee, gecede kavga ettim. Bu
Sen nesin işte, daha insanları bir kendini tanıtacağım.
he, e, ben normalde gazeteciyim.
Gazetecilik okudum. Hı.
E, ama şu anda boş gezenin boş kalması. <laughs> Almanca öğrenmeye çalışan bir şu Studieren'im öğrenci.
Öğrenci. Öğrenci.
Normalde T V yüzde gececi olarak çalışıyordum. Editördüm, haber editörüydüm, gündemdeydim.
Sesli konuş azıcık.
Ee, gündemde çalışırken bir arkadaşımızın e, benim sinirimi bozmasıyla onunla kavga ettim. Kavga ettikten sonrasında good, lecker, lecker.
Schmecken euch die Kartoffeln? Sehr gut. <laughs> Marinade, der
Aha.
Marinada.
Geschmack
Ah,
Aha.
ist gut.
marinada.
Ja.
Ya.
Ah, gut.
<laughs>
Gut.
Yağlı mı marine?
Ya, ya. Dankeschön.
Yağ diyor. <laughs> Hı.
Hmm. Nerede kaldığımı unuttum ya. Çok güzel. İşte o arkadaşımızla bir münasebetten dolayı kavga ettik ve geceden e, ben gündüze transfer oldum. Gündüze, gündüz editörü oldum. Gündüz editörü olunca da burada değişik bir kadro var tabii. Hani gecedeki kadrodan farklı e, gündüz kadrosu var. İşte burada Müge abla var. Burada Müge abla devreye giriyor. Ben Müge ablayla iyi bir arkadaş olduğumu düşünüyorum. İyi bir dostane. Sonra onunla e, bir gün kahve molasına çıktık. Saat sabah on civarları. <laughs> O dedi ki bana,
Ja, ihr sagt mir einfach nochmal Bescheid, ob ihr das haben wollt.
Ee, Gülsüm işte gri pasaport var. Gri pasaportta işte çıkartacağım. Atıyorum bir ülke ismi söyledi. Şu an aklıma gelmiyor.
Yunanistan.
Ha, Yunanistan dedi değil mi? Aynen Yunanistan dedi. Bak nasıl zeka küpü. Hafızan iyi. Ee, Yunanistan'a gideceğim dedi. Dedim abla bu gri pasaport ne? Acaba?
Tam olarak.
Tam burada ışık yanıyor. Ampul. <laughs> Şey dedi işte bu dedi gri pasaport e, gazetecilere verilen ve görev dolayısıyla gidiyorsun ve hiç vize almana falan gerek yok.
İstediğin her ülkeye.
E, her ülke hariç şey İngiltere hariç.
Yani İngiltere hariç istediğin her ülkeye
Sadece İngiltere hariç. Ondan sonra dedim ne diyorsun abla sen?
girebiliyorsun vizesiz. <laughs> Tam olarak şu anda ne oluyor?
E, şu an neden bahsediyorsun yani?
Şey nöron activation var ya, maymun var bir tane. Kadın göbeği görünce nöron activation oluyor. Böyle gözleri açılıyor. Tam öyle oldu değil mi? Gri pasaport diye bir şey.
Ee, aşırı. Ve de şey yani hani nasıl bir şey bu, bana bu anlat falan. Sonra anlattı dedi işte sadece gazetecilere veriyorlar. İşte T V yüzde buna teşvik ediyor. <laughs> Dedim bunu hemen yapmalıyım yani.
Beni de teşvik et.
Hani gitmeliyim yani. Ve de ben o ara çok bunalımdayım işte depresyon. Zaten kafayı yemişim hani ülkeden dolayı. Ondan sonra e, ve kirayla sürekli uğraşıyoruz.
Evimizin zammı var sürekli. Para yettiremiyoruz.
Zaten gazeteci geçinemez yani.
Ya bak T V yüzde çalışıyorsun. Kocaman gazete dersin.
Ve yirmi bin veriyor sana.
Bir yer asgari ücretle aynı alıyor. Ya bildiğin mal.
Aynen öyle. Ha.
Amele parası alıyor.
Ondan sonra.
Uğraşma şununla ya.
Aynen. Kabuğuyla yiyeyim işte. Biraz önce yedim. Neye artistlik yapıyorum?
Yeniyor zaten, daha güzel oluyor. Torpaklı torpaklı.
Hmm.
Ben de senin yarımını yiyeceğim.
Ve yani çok kötü hani
Leka.
e, bir şeydeyim, moddayım. Yani her an kaçış modundayım. Yani gitmek istiyorum ama işte bir yol bulamıyoruz daha önceden. İşte Hollanda'ya denedik olmadı. Böyle engeller.
Daha önce Karadağ denedik, o tam bir şey olmadı.
Karadağ denedik olmadı falan.
Hani gittik de kalınmazmış orada yani, bildiğin köy gibi bir yermiş.
Aynen öyle. Yani şehir şey olarak da kötü. Yani ülke olarak da kötü Karadağ falan.
Hmm.
Hani geçinemezsin. Gidiyorsun ama hani nerede bir geçim kaynağı yok işte ne bileyim. Sonra ben bu fikri kafama yattı. Dedim ben bunu Emre'ye anlatmalıyım yani.
Eve ge- kaçta öğrendim bunu? Onda öğrendim. Akşama kadar nasıl bekledim?
Onda sabah. Bekleyemedim.
Bir koşarak eve geliş, kapıdan girişin o kadar güzeldi ki böyle çiçekler açarak böyle gözlerini.
Hmm.
Hayatımda ilk kez öyle gördüm seni. Emre bir yol var.
Çıkış yolumuz var Emre yani. Gidebiliriz artık bu ülkeden, sıçtığımın ülkesinden. O kadar sıkılmışım yani. Hani hiçbir şekilde bana iyi gelmiyor ve her anlamda kötü yani. Ee, sonra Emre'ye anlattım işte durumu. Emre tabii ki olgunlukla benim kocam karşıladı yani.
Şeyi araştırmaya başladık. Ben o gri pasaporttan yararlanabiliyor muyum eşin olarak? Bunu araştırmaya başladık. İşin sonunda öğrendik ki yararlanamıyorum.
Ve
İlk başta yararlandığı bir yasa varmış. Ama o yasayı bazı...
bitir ağzını.
<laughs>
Yasa varmış şu an.
İlk başta hem gazetecilerin eşleri hem de aileleri gidebiliyormuş.
Kusanma hocam.
Böyle bir yasa varmış ama bu yasayı suistimal ettiklerinden dolayı <laughs> yani etmek isteyecektik.
Bizim gibi.
Yani biz de etmek istiyorduk.
Aynen. Bize patladı.
Yani ülkeden kaçmak istiyorduk yani. Ve ikimiz beraber. Sonra dedik, baktık bu yasa olmuyor. Yani ikisi beraber. Sonra Emre'ye de vize ayarlayalım dedik ama Emre'nin vizesi tabii ki çıkmadı. Hiçbir ülkeye çıkmadı gibi.
Bak o sürede ben üç kere vize başvurusunda bulundum.
Aynen.
Ayrı ayrı birkaç ay arayla.
E ne yapalım?
Hiçbirinde olma.
Bu süreçte nasıl yapabiliriz falan diye o zaman şey karar verdik. Dedik ki hani tamam evliyiz ama bir şekilde birimizin bu ülkeden çıkması lazım ve buna da sabır ve yani ne derler katlanması gerekiyor yani.
Ayrılalım. Selamet.
İkimizin de bu duruma katlanması gerekiyor. Ve ikimiz de bu kararı vererek ben çıktım ülkeden yani.
Öncesinde de işte bir vedalaşma sürecimiz oldu falan filan.
Tabii adaya gittik falan. Hani bu süreçte ayrılmadık ama hani feda etmemiz gerekiyordu hani. İkimizin birbirini feda etmesi gerekiyordu ki çok zorlandık. Yani aşırı yani. Hani düşünsenize hani on yıldır beraber olduğunuz ilişkinizde yurt dışı vasıtasıyla ayrılmak zorunda kalıyorsunuz ama zorundasınız yani hani. Bunu yapmak zorundasınız.
Yoksa zaten evden çıkartıyorlar. İş yeri, iş yerinde mobbing yapıyorlar.
Aynen.
Sana ağlayarak geliyorsun sürekli eve. Ha, o gri pasaportu öğrendikten sonra her sabah ben sabaha kadar uyumuyordum. Gülsüm altıda işe gidiyordu. Değil mi? altıda işe gidiyordum.
Hı hı.
Sabaha kadar uyumuyordum. Seninle beraber seni işe bırakıyordum.
Plan.
Yürür, yürürken de plan yapıyorduk işte.
Evet.
İş yerinde şöyle davran.
Ve ağlaya ağlaya işe gidiyordum yani hani öyle bir moddaydım yani.
Ha. Yani şeye motive ediyordum.
Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şekilde o ülkede yaşamak istemiyorum. O işi yapmak. Tam işimi seviyorum ama ya işime verilen emeğin karşılığını alamıyordum ya.
Evet, şeye motive ediyordum seni. Yani Gülsüm bak senin maaşın yirmi bin lira değil aslında. Senin maaşın bu ülkeden çıkmak olacak. Sabret sabret işte bu. Yani bir yıl boyunca değil mi? Bir yıl sürdü.
Beni motive ettin yani.
O gri pasaportu alabileceğini öğrendikten sonra bir yıl boyunca her gün konuştuk. Bir yıl.
Ve şey çok e- aşırı zordu.
Düşünsene o bir yıl çok zor lan. O bir yılda da hayatta kalmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Çünkü benim işlerim çok kötü gidiyor.
Bu sürede
Kiraya zam geliyor.
yani şey de var mesela. Hem çalışıyoruz işte hem o sürecin içindeyiz. Çıkma sürecinde geçinemiyoruz.
Bir de sekteye uğruyor. Mesela sana bir şey diyorlar iş yerinde.
Hı.
O bir yıllık süreçte. Sen eve ağlayarak geliyorsun. Ben, benim seni motive etmem gerekiyor ki bu işin sonunu görüyorum.
Hı hı.
Gri pasaportu alacağız. Ama sen diyorsun ki Gülsüm şey Emre dayanamıyorum istifa edeceğim.
Evet.
Seni bir şekilde ayakta tutmaya çalışıyorum ben istifa.
Evet, çok her her gün her gün istifa etmeye çalışıyordum.
Ne o sürede dayanamayıp istifa etseydin. Bak burada yoktun.
Her gün.
İstifa etseydin. Anladın mı? İstifa etseydin yalandı bu iş.
Aynen.
Neyse bir şekilde bir yılda da sabrın sonu selamettir.
Evet ve bir yılın sonunda e, belgelerini topladık işte Fatih'teki şeye gittik nüfus müdürlüğüne.
Her şeyi ayarladık. Çok zor oldu.
Oradan fotoğraf çektirdik falan işte. Yazıyı aldık işte T V yüzden. Ondan sonrasında T V yüzde benim pasaportum geldi.
Ha, gri pasaport.
Böyle bir pasaportum geldi. Ve dediler ki işte Gülsüm çıkabilirsin. Her şey tamam yani.
Ha. O yazıları sen şeyi ikna ettin falan filan.
E, son işte
Tatil yapacağım döneceğim.
aynen tatil yapacağım döneceğim. Tabii ki döneceğim.
<laughs> Yüzde yüz.
<laughs> Hayır asla.
Dönecek misin? Evet. Evet.
Asla abi hiçbir şekilde Türkiye'ye dönmeyeceğim yani. Sonra işte en son işte Emre ile adada bir vedamızı yaptık. İki gün değil mi? İki gün.
Ben o, o anları hatırlayınca hala böyle gözüm doluyor biliyor musun? Çünkü böyle şey kalbim daralıyor. Yani iki gün sonra ayrılacağız. Belki birbirimizi bir daha hiç görmeyeceğiz. Yani işin sonu belli değil.
Ama yani evet
Ne kadar süre sonra görüşeceğiz falan. Ama bu riski almak zorundaydım ya.
çok. Ama bu risk bu riski almasaydık zaten hani bizim kurtuluşumuz yoktu yani.
Seni kurtarmak zorundaydım. Ya deprem olacak öleceksin.
Evet.
Ya Şişli'deki olayı hatırlıyorsun.
Ve yaşadığımız yer de çok kötü. Hani ş-
Ha, üst katımızda bu arada cinayet işlendi.
evet.
Uyuşturucu satıyorlar. Karşımızda kerane işletiyorlar.
Aynen öyle. Hani çok kötü bir yer yani.
Silahla girip çıkıyorlar falan. Tam Kuştepe'nin oralar işte. Ben de oraya ayak uydurmak için milletin kapısına bıçakla dayanıyordum falan hatırlıyor musun? Yani rahatsız ediyorlardı.
Aşırı ya.
Bıçakla gidiyordum adamın kapısına. Ya bir o adam katil çıktı.
Ya bir ha. Ha evet.
İşte benim evine bıçakla gittiğim adam o, o katil işte.
Aa o katil miymiş?
O üst katımızda adam öldüren adam o.
Aa ben bunu yeni öğreniyorum bak.
Ya ben bir hafta önce bıçakla dayandım adamın kapısına.
Ay inanmıyorum.
Ve benden korkup girdi içeri.
Bunu yeni öğreniyorum.
Daha yeni mi öğrendim?
<laughs> Vallahi daha yeni öğreniyorum. Oha sen bunu nasıl öğrendin?
Onu nasıl öğrendim? Üst katımızdaki lavuk var ya işte.
Hı hı.
Sürekli bizim kapıyı çalıyordu. Bizim numarayı veriyordu.
Hı hı.
Hani uyuşturucu satıyor. Bir de gay Arda'nı dövdürüyor. Sürekli bizim kapıyı çalıyor tamam mı? Başka başka adamlar geliyorlar diyorlar ki Niyazi burada mı? Niyazi burada mı? Hani, hani en sonunda tepem attı tamam mı? Çok sinirlendim. Aldım bıçağı çıktım herifin kapısına. Çaldım kapıyı. Dedim ki sen bizim adresimi veriyorsun.
Hı hı, oraları biliyorum.
Heh. O da dedi ki yok vermiyorum. Bir de bu ha, bu insanlar niye bizim kapımızı çalıyor?
Ben zaten alt kattaydım. <laughs>
Orada ben niye bu kadar sinirlendim biliyor musun? Bir gün ben evde olmam.
Evet.
Sen evde olursun. Sapık orospu çocuğun biri kapıyı çalar.
Ve de bizim kedilerimiz de var yani hani.
Kapıyı çalar.
Bir atlarlar falan kapıdan.
Kapıyı çalar. Lan o önemli değil. Kapıyı çalar. Sapığın bir. Sen açarsın kapıyı. Mevzu olur bir şey olur. Ben onu düşününce böyle delilendim. Aldım bıçağı çıktım lavuğun yanına.
Hmm.
Anladın mı? Belki ters bir şey yapsa ters yapsa yani belki ters bir şey yapsaydı vuracaktım lavuğu.
Zor tuttum yani elimi. Hatırlıyorum. Evet evet.
Sonra o işte böyle birkaç ay sonra bir hafta sonra mı ne? Üst katta olay oluyor işte.
Bu alt kattaki nasıl onu öldürüyor işte ben onu anlamadım.
Evini alt kattaki ne ya? Alttaki katta bir şey yok.
Kapıya dayandığın adam katil.
Üst kattaki.
Ha.
Yani kapıya dayandığında o kapının böyle kenarından bakıp Emre Bey özür dilerim falan diyen katil.
Oo.
O adam kırk dakika boyunca birini bıçaklamasını dinledim ben o adamın. Ha. Ama uyuşturuculu kafayla. Demek ki ben gittiğimde kafası normaldi yani.
İyiydi. Ya, iyi, normaldi yani aynen.
Yaşadığımız şeylere bak. Karşımızda kerhane işletiyorlar.
Evet. Ya nasıl bu ülkeden çıkmayalım yani biz?
Şey diye şey bir şey oldu ya, karşımızda kerhane işletiyorlar diye şöyle bir şey oldu. Bir evdeyim. Ben hep evden çalışıyordum ya.
Hı hı.
Kapı çaldı. Karşıdaki karı geldi. İşte seks işçisi. Diyor ki bizim evde su yok. Bana bir bardak su verir misin lan?
Ne yapacak o ara?
Hayır, ne demek su yok evde amına koyayım. Aç musluğu iç.
Ha.
Dedim ki bizim evde de yok su. Açmadım kapıyı. Girip ne yapacaksın yani içeri? Tamam mı? Neyse yani böyle tehlikeli de bir yerdi yani, sokakta tehlikeli. Ya siktir et katili işte pezevengi falan siktir et. Şey vardı. Polis, ehliyeti olmayan polis kadını öldürmedi mi bizim şeyde?
Ha, Mecidiyeköy'de evet.
Şişli'de.
Aynen.
Ehliyeti olmayan polis geri geri araba sürüp kadını öldürdü.
Neyse.
Yani o çok yani polisten de korkuyorum yani.
Çok yani çok. Ya nasıl kaçmayalım hani o ülkeden? Nasıl gitmeyelim?
Lan mafya çatışmasında rastgele bir tane adam öldü.
Ha.
Mecidiyeköy'de yine.
Ya.
Düsseldorf'a indin.
Hı hı.
Oradan bir K F C yedin. Bana fotoğraflar attın.
Evet.
Heh, oradan buraya geliş kısmını anlatsana. Ben oraları bilmiyorum. Bana anlat bana.
Şimdi zaten şeyde İstanbul Havalimanı'ndan gittik değil mi? Yoksa Sabiha'dan mı geldim ben?
Bilmiyorum ki orayı. Yok yok, İstanbul Havalimanı. Neyse eminim.
Aynen.
Çünkü Sabiha olsa anlarım yani.
Çünkü çok evet çekiyor ama ha, Larda ki var.
Bok gibi yer. Lar mı? Lar'da havalimanı mı var? Hmm.
Flughafen var orada.
Hı hı.
Hani oradaki havalimanına ge- gelmem gerekiyor. Ama nedense ben Düsseldorf'a uç uçacağımı düşündüm işte.
<laughs>
Ondan sonra. Sonra Lar'da da arkadaşım var her neyse. Sonra Düsseldorf'ta şey tam böyle işte geçeceğim kapıdan sıra bekliyorum. Orada şey memur işte polis memuru. Dedi işte niye geldin? Aa dedim sıçtık. Her şeyi atlatmışım. İşte gelmişim yani bitmiş olay. Artık Almanya'dayım.
Ne dedi? İngilizce mi sordu?
İ- İngilizce sordu.
İngilizce mi sordu?
İngilizcem de benim çok yok. Zaten Almancam yok.
Hı.
Ondan sonra. Sonra dedim hani şey you know hani Turkish yani biraz biliyor musunuz yani.
Çok az Türkçe biliyorsun. <laughs>
Ondan sonra şey dedi işte biliyorum dedi. Dedi ha şansa da Türkçe biliyor çıktı.
Şansa da Türkçe biliyor çıktı.
Dedi neden geldiniz? Dedim işte şey iş dolayısıyla geldim. T yüz gönderdi beni. İşte Almanya'nın haberlerini yapacağım falan.
Almanya'nın haberlerini yapacağım. Ne kadar genel.
<laughs> Evet.
Genel Almanya.
Sonra şey işte dedi işte sonra dedim ya yazım da var.
Almanya'da ne oluyor?
Yazımı da gösterdim geçtim. Ama var ya kalbim nasıl atıyor böyle küt küt küt.
Ha.
O geçiş anı çok önemli ya.
Aa, Allah'ım bir, ne olur bir şey çıkmasın. Geçeyim artık şu Almanya'ya. Zaten ondan sonra bu çok stresli bir yoldu.
Aa,
Neyse sonra oradan da geçtim. Allah'ıma şükürler. Sonra işte beni alacak arkadaşlar buluştuk falan. Sonra K F C yedim. Aç.
so- bana
Ama nasıl ölüyorum açlıktan. Hani tam üç saat geçmiş ama şeyim yani böyle beynim dönmüş zaten işte uçakta böyle kulaklarımda duymuyor.
basınçtan.
He, çok zordu ya. Tam üç saat ama şimdi Emre'nin yolunu <laughs> zor diyorum da Emre Emre'nin yolunu anlarsanız duyunca zaten <laughs> deli.
Zordur diyorsun da benim yolum benim yolumdan zor olma ihtimali yok yani.
He, yok yani.
Ben olabilecek en zor yolla geldim.
Evet. Senin yolunda bir sonraki videoda.
Benimkini mi anlatalım şimdi şey senin buraya geldikten sonra ne yaptığını mı anlatalım?
Aynen.
Senin burada buraya geldikten sonra ne yaptığını anlatalım. Anlat yani. Ben de dinleyeyim, bana anlat.
Tamam. Sonra bu beni alan arkadaşlar bir iki gün kaldıktan sonra pazar günü gecesi saat on ikide
Bir de gece yapmak daha mı iyi oluyor? Ha, çünkü git bir yer yok.
gece yapmak. Bırakamıyorlar seni. Hani mesela şey de yapma imkanları var. Atıyorum öğlen mesela iltica edersen şey diyorlar, git başka bir yere iltica et.
Ha, bizi ilgilendirmiyor.
Yani buraya iltica etme.
Ben ilgilendirmiyor.
Yok yok hayır. Başka bir şehre yönlendiriyorlar.
Ha.
Büyük.
Hı.
Yani trenle git diyorlar, buraya iltica et.
Hı hı.
Yani daha aslında büyük yerlere iltica alınıyorlarmış.
Güzel taktikmiş aslında bizim yaptığımız.
Tamam mı? Ondan sonra beni de gece bıraktılar ki beni hani kadın olduğum için kadın başıma beni bir yere bırakamazlar.
Hı hı.
Ondan sonra ben de ama nasıl stres.
Hı.
Sonra pazar gecesi işte e, Freiburg kampına iltica ettim. Ve artık yani kesinleşti yani ülke beni beş yıl boyunca alamaz.
Hı.
Ben de zaten istemiyorum hani Türkiye'ye dönmek.
Biz bu arada kamp sürecini şöyle zannediyoruz. Biz buna rağmen geldik. Ben buna rağmen karımı gönderdim buraya. Şöyle bir kamp süreci zannediyoruz. İçeride telefon kullanmak yasak. Dışarı çıkmak yasak.
Hı hı.
İşte ya ben sana bir daha ulaşamayacağım ama biz bunu göze alarak ayrıldık aslında.
Evet ya yaşadığımız çok zordu aslında hani
Halbuki şey yani hiçbir şey yokmuş. Normal okul gibi bir yer, istediğin zaman girip çıkıyor.
o süreç zordu ama. Hani ayrılık süreci falan.
Hayır hayır, şeyden bahsediyorum. İstediğin zaman girip çıkıyorsun. Kimsin nesin diye kimse sormuyor.
Tabii tabii.
Bizi korkuttu ipneler hep.
Hı, yok on ikiye kadar yine süren var.
Hı?
Kamp alanında.
Ne süren var?
Gece on ikiye kadar girebilirsin.
Ha evet.
Hani hayımda yok da. Ya ilk girdiğin kampta on ikiye kadar, gece on ikiye kadar giriş çıkış yapmak zorundasın yani.
Bir de mesela bu yolların bak şimdi çok güzel bir şey söyleyeceğim. Çok zor ya bu yollar. Şimdi benimki inanılmaz zor zaten ben.
Hı hı.
Gelinebilecek diyorum ya en zor yolla geldim. Ama şu masaya bak. Sohbet ettiğimiz ortama bak.
Hı hı. Yine yan yanayız yani.
Değmez mi?
Emre.
Değmez mi?
Oh, yağlı yağlı.
Değmez mi?
Değer.
Yani eee, nasıl anlatayım? Yani şey balans bir denge olur ya hayat.
Hı hı.
Yani bizim ve aldığımız riskle kazancımız çok ayrı yani. Aldığımız risk veya çektiğimiz dert şu kadar.
Hı hı.
Kazancımız bu kadar hatta yani ucunu göremiyorum.
Evet evet. Ama biz şey biliyorduk yani hani yine yan yana olacağız, yine mutlu olacağız, yine hep beraber olacağız. Yani hep beraber dediğim bal.
Yani umut, umut fakırın ekmeği.
Bal hani Emre, Gülsüm hep yan yana olacak yani. Bunlar hep ağlayacak şimdi.
Ağla.
Hep mutlu olacağız yani.
Bunu ilk getirdi ya kadın, ben ceviz zannettim ha.
Ha?
Bunu ilk getirdi ya kadın, ceviz getirdi bir sürü zannettim.
<laughs> Dedi ya kartoffel diye. Ondan sonra <clears throat> yani hep şey bunu biliyorduk ama bu riski almak da çok zordu yani.
Yani şeyi öğrendikten sonra inanılmaz rahatladım. Gülsüm işte ben tamam hani askeriye teslim oldum gibi kampa teslim oldu diye oldum diye bana yazdı.
<laughs> Kampa teslim oldum. Hı hı.
Sonra bir öğrendik internet var içeride bedava.
Evet, kahve, çay.
Üst baş veriyorlar bedava.
Aynen.
Yatacak yer veriyorlar bedava. Fatura ödemiyorsun. Aylık bir sürü para veriyorlar.
Bir sürü de yüz elli lira, yüz, yüz elli euro harçlık yani.
Türkiye'deki halinle düşün hiçbir şey yapmadan.
Aynen. Hiçbir şey yapmadan yüz elli euro harçlık veriyorlar.
yüz elli euro veriyorlar durduk yere.
Hı hı.
İnsanlar seninle ilgileniyor. Psiko ben kaç ay psikoloğa gittim orada bedava.
Evet.
İlaçlar aldım bedava. Yola bir kuruş para vermedim. Bütün yolum bedava. Zaten benim kimliğimde çok az bir yere dolaşabiliyordum.
Evet. Sadece Freiburg içinde dolaşabiliyorsun Emre'nin.
Ha. Ama bedava yani komple.
Evet. Ya çok avantajları var.
Ya avantajları yani çok yüksek.
Sonra işte ben kampa teslim oldum. Ve üç ay burada kaldım yani.
O kamp sürecini apayrı anlatalım istersen. Kamp sürecini ve çıkış yolunu falan, kamptan çıkışı falan apayrı anlatalım istersen.
Hmm, oldu.